Akasya'ya gidecek lüferler hazır mı?
Hazır abi.
İyi. Söyle, Koray götürsün.
Tamam abi.
Seyit abi.
Kurtuldu mu avukat?
Abi daha beter oldu. Artemis'i kaçırdılar. Para için götürdüler abi kızı. Koştum arkalarından, engel olamadım. Ne olur bir şey yap abi, yardım et.
Tamam. Tamam dur, sakin ol. Bir nefes al. Gel anlat bakayım şunu bana.
Abi.
Nedir?
Abi ben adliyeye gidiyordum. Sonra adliyeye gitmeden bir tane ara sokağa girdim. Ara sokakta sesler duydum.
Ben bir danışıp geleceğim arkadaşım. Sen burada bekle. Tamam.
Abi. Bana bekle deme. Ben de geleyim beraber soralım.
Çocuk, söz dinle.
Sevgilim neredesin? Seni çok merak ettim. Lütfen ara beni. Seni seviyorum. Var mı abi bir şey?
Yok, araştıracaklar.
Ben gidiyorum abi. Sokak sokak bakacağım artık.
Dur aslanım. İstanbul'da yenisin. Bu şehrin sokakları hiçbir yere benzemez. Nerede ne gelir başına bilemeyiz. Öyle kapı kapı adam aranmaz. Önce kim olduğundan emin olmamız lazım.
Nasıl emin olacağız abi? Nerede olduğunu bilmeden nasıl emin olacağız? Rüyaya mı yatacağız?
Dinle. İrkan diye bir arkadaş var. Bizim için araştıracak. Tamam mı? Öğrenecek. O sırada biz bekleyeceğiz. Başka yolu yok.
Abi ben bekleyemem. Allah aşkına bak bana şu kelimeyi kullanma. Ben bekleyemem.
Hasan! Ne diyorsam o. Kıs şu ateşini biraz. Yakacaksın kendini.
Eyvallah abi, kısarız. Tamam. Gökhan. Yardımın gerek kardeşim. Ölüm kalım meselesi.
Ne oldu kanka? Yine mi vukuat?
Artemis'i kaçırdılar.
Kim?
Ne bileyim kim. Gökhan benim bulmam lazım Çilli'yi. Bak kız kaç saattir ellerinde.
Nasıl bulacağız oğlum? Kim bilir nereye götürdüler? Polise haber verdin mi?
Verdim, verdim, araştırıyorlar. Maya gecikirlerse oğlum. Bak ben duramam. Herkes bana otur diyor, bekle diyor ama ben bekleyemem Gökhan. Ben gideceğim kapı kapı arayacağım, bir şekilde bulacağım Çilli'yi.
Kim ya? Alo.
Hasan, ben Kadir.
Buyur abi.
Artemis'in kaçırıldığını görmüşsün. Ne gördün anlat bakayım.
Abi ben durduramadım. Adliyeye geliyordum ben babamla senin davaya. Sonra bir tane ara sokağa girdim. Orada sesler duydum, bir baktım Artemis. Saçından tanıdım. Arabaya bindirdiler zorla, 3 kişi. Koyu griydi araba. Arkalarından koştum ama yetişemedim. Plakasını da aldım, gittim polise verdim. Ama araba çalıntıymış. Yetişemedim abi. Engel olamadım, kusura bakma.
Tamam, sen elinden geleni yapmışsın. Şu Seyit abinin numarasını ver bakayım bana.
Niye abi?
Ya ver oğlum. Yardım isteyeceğim. Artemis'i kaçıranlar Tuğcan mahallesindenmiş. Seyit bilir o mahalleyi.
Tamam ben giderim abi. Ben giderim, neredeyse o mahalle ben giderim.
Hayır, sen bir yere gitmiyorsun. Sakın. Oğlum orası İstanbul'un en belalı mahallesi. Seyit gider.
Tamam abi, ben söylerim Seyit abiye.
Oğlum versene şu numarasını.
Abi sen bana güvenmiyor musun? Ben söylerim işte Seyit abi diyorum.
İyi tamam. Bana bak. Sakın ha. Bir delilik yapma. Biliyorum seni. Seyit abine söyle. O yardım etsin.
Anladım abi. Anladım, merak etme, tamam.
Ne dedi avukat?
Bir ipucu bulmuş. Gidip bakalım. İlla Seyit abi ne söyle dedi ama. Seyit abi de anca bana dur diyor oğlum. Ne yapayım? Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Tuncan mı ne bir mahalle varmış oraya.
Ne diyorsun abi sen? Deşerler adam orada.
Desinler. Desinler kardeşim. Eğer ben Artemis'i bulamayacaksam desinler. Ben gerekirse ölürüm Çilli için. Hadi.
Hoş geldin abi.
Hasan seslen yanıma gelsin.
Abi Hasan yok.
Gökhan.
O da yok abi.
İyi. Sen işine bak.
Demek Tuncan bura.
Daha dur, yeni giriyoruz. Mahalle büyük aslında.
Oğlum adında meymenet yok lan. Büyük olsa ne olur?
Ah be Hasan.
Kim arıyor?
Boş ver. Hadi. Dikkat et düşme.
Ne renkte araba?
Koyu gri.
Neredesin şimdi?
Neredesin be kızım ya? Nereden gideceğiz lan?
Oradan gidelim.
Avukat bey. Avukat bey. Kadir iyi misin sen?
Ne?
Allah'ın verdiği lütfu kullanmamak günah. Gel otur şuraya. Tezgah seni bekler.
Yok yok, şimdi olmaz.
Evde bir sorun var. Belli, kanın çekilmiş. Anlat bakalım. Derdini demeyen derman bulamaz.
Kızım kayıp. Kaçırıldı. Bana yardım etmek için sosyal medyadan çağrı yapmış. Kanı bozuk bazı da kaçırmış kızımı. Yani çaresizlik nedir? Bilirim zannederdim usta. Öyle bir şey yok. Çıkıp kızımı bulmam lazım. Ne yapıyorum ben burada?
Kadir, bak sen akil adamsın. Biz dövüşerek bir yol buluruz. Sen düşünerek. Al şunu. Al bakayım şunu al. Ya sabır diyeceksin. Bak ya sabır. Bir yandan duayla, bir taraftan akılla kızına yardım edeceksin. Bak, buradaki garibanlara varlığınla umut oldun sen. Senin bir sözüne, senin bilmediğin İstanbul'daki bütün arka kapıları açarlar sana. Belki sana uymaz.
Ama bak, bu garibanlar sana yardım eder. He de soruşturayım şu işi ha.
Ne gerekiyorsa usta.
Nerede almışlar kızını? Nasıl tiplermiş bunlar?
Var mı bir haber?
Tuncan Mahallesi'nden zibidilerin işi galiba.
Gardiyan!
Kadir dur, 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 dur. Polisin haberi olmayacak. Bu bilgi aramızda.
Olur mu öyle şey usta? Kızımı tehlikeye mi atayım ben?
Asıl polis karışırsa tehlikede olur.
Kusura bakma. Bunu yapmam mümkün değil.
Mümkün kılacaksın Kadir. Başka yolu yok. Herkesin can sağlığı için. Konuşan adamın şartı bu. Vardır tanıdıkların. Bir haber salarsın, gider bakarlar. Bundan sonrası sende. Haber ettin mi birilerine?
Evet.
Hadi inşallah müjdeli haberi en kısa zamanda alırsın.
İnşallah usta, inşallah.
Hadi gel bir şeyler atıştıralım.
Vallahi ben aç değilim, siz yiyin.
Oturursun orada, gel.
Buyur ağam.
Bana biraz daha yoğurt getir.
Yakup ağama dedim ama kişi başına en fazla bu kadar düşüyormuş.
Bana bak. Gerekirse kendi payından koyacağım. Ben sana her ay başı maaş gibi niye para vereyim? Bana iyi bakın diye. Sen aç kalıcın, ben yiyeceğim. Şimdi ne yap et git bana yoğurt getir hadi.
Selamun aleyküm, afiyet olsun. Buyur abi. Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Tövbe bismillah. Ben her yerde bu kaçak göçek Hayri'nin oğlunu mu görüyorum?
Hayrola avukat? Beni mi özledin yoksa araştırma, inceleme yapmaya mı geldin?
Hiç havamda değilim. Yakup Ağa. Hadi sana afiyet olsun.
Hoş geldin aramıza. Havan iyi olsun.
Suçunuza suç ekliyorsunuz resmen. Bak dönelim. Bir insan can çekişiyor orada.
Bak konuşma daha fazla, atarım seni de arabanın altına. Ha bir ha iki.
Sen de susana kızım ya. Sinirler koptu, görmüyor musun?
Aç kapıyı hadi.
Ya bırak!
Yürü.
Ya!
Yürü.
Ya!
Yürü. Arabadan kurtul, taksiyle dön. Kızım bak, burada seni kimse duyamaz, tamam mı?
Kimse yok mu?
Yürü. Al şunu Ferdi.
Ya bırak! Bırak ya bırak! Ya! Daha ne istiyorsun benden ya? Aldın işte paranı. Bırak da gideyim.
İstanbul'un en gevezesini bulup kaçırmışız lan.
Fark etmişlerdir yokluğumu. Düşmüşlerdir peşime. Polis her yerde sizi arıyordur.
Arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur.
Ya kimse yok mu? Yardım edin! Ya bırak!
Bağır bağır. Çok tatlı oluyor. Mahalle bizim. Bir Allah'ın kulu da çıkıp ne oluyor diye soramaz. Ona göre yor kendine. Bak, aklın varsa usluca otur. Eğer beynimi şişirmeye devam edersen ağzını, elini, ayaklarını bağlarım. Ha?
Parayı alıp bırakacaktık hani.
Bırakacaktık. Sen de gördün, kaza oldu.
Ne biçim plan yaptın? Batıyoruz. Ne olacak şimdi?
Ben mi çarptım lan adama? Kaza oldu işte. Kızı da ötmesin diye getirdik tıktık içeri.
Abi daha ne kadar kapatacaksın kızı? İlla bir gün salacaksın. Herifi de bıraktık kaçtık. Ya ölürse?
İnşallah verilmiş sadakası vardır da yaşar. Adam ölürse kız da ölür.
Somali ordusu ülkenin güneyindeki askeri üsse saldırı düzenleyen 73 Eş-Şebab militanını etkisiz hale getirdi. Örgüte büyük darbe vuruldu.
Bu ne ya? Kapat şunu.
Keyfimle izliyorum sanki.
İstanbul'da sabah saatlerinde meydana gelen trafik kazası sonucu yaralı halde bulunan Burak Turhan yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Burak Turhan'a çarpan araç hızla olay yerinden uzaklaştı.
Adam ölmüş. Lan mal bu bizim çarptığımız adam. Ölmüş lan ölmüş.
İlginç bir soruyla devam edelim. Sevgiliniz mi yoksa kankanız mı? Amerika'da bir araştırmaya göre erkekler sevgililerinden çok erkek arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi tercih ediyor. İşte o araştırma ve ilginç sonuçları.
Anladık tamam.
Sevgiliniz mi kankanız mı? Tabii kanka. Niye kanka?
Allah taksiratını affetsin.
Bizi kim affedecek lan? Adam ölüme biz terk ettik.
Bu da başımıza iyice vicdan bombası çıktı ha.
Bir an önce kızdan kurtulmamız lazım. Tek tanık o. Parayla da kaçarız. Başka gün olsa polis çoktan peşimizdeydi.
Oğlum siz ne çeşit manyaklarsınız lan? Birini öldürmek bu kadar kolay mı?
Kolaymış vallahi.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bir şey yapmam lazım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Tamam. Sakin. Evet. Sakin. Bulacağım. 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 Bulacağım.
Abi kızla konuşalım. Belki susar.
He bekle susar.
Tehdit ederiz. Kimseye anlatmaz.
Lan babam avukat dedi, duymadın mı? Anında öter. Oğlum bak. Kalın kafana sok şunu artık. Kızın hiçbir şansı kalmadı.
Ben yokum abi. Kimseyi öldürmem ben. Siz de kalın kafanıza bunu sokun.
Hasan! Dur dedim, dinlemedin. Hasan!
Artemis! Çilli ses ver! Çilli! Geldim bekle! Geldim! Çilli geldim. Çilli geldim. Dur, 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 dur. Hasan! Hadi, hadi, hadi.
Hasan!
Geldim. Geç.
Hasan! Hasan! Kardeşim, iyi misiniz? Hasan!
Gökhan ambulans çağır.
Arıyorum.
Çilli bak, Çilli bak ben buradayım.
Hasan iyi değil gibi. Öldü mü yoksa?
İyi olacak, iyi olacak, iyi olacak, iyi olacak Çilli.
Arıyorum ambulansı.
Çilli, Çilli, Çilli aç gözünü, yapma, yapma, yapma bunu bana, hadi aç gözünü. Aç gözünü bak. Çilli, Çilli hadi Çilli, ne olur Çilli. Çilli ne olur aç gözünü Çilli. İyi olacak, iyi olacak. Ben buradayım. Ne olur bana yapma bunu, ne olur bunu bana yapma. Bana yapma Çilli.
Solunum çok zayıf.
Alo. Seyit abi.
Çilli, ben buradayım bak ben.
Beyefendi sakin olun, hemen hastaneye yetişmemiz gerek.
Ama yardım gerekebilir abi. Hastaneye gidiyoruz şimdi. Tamam.
Ben buradayım bak. Ne olur.
Aç. Hasan aç.
Çilli. Allah'ım çok şükür. Ben buradayım. Yanındayım. Sakın korkma.
Her şeyim. Sakın korkma.
Hasan kızım nerede? Artemis. İyi miymiş, ne söylediler? Ha?
İyi. İyi olacak inşallah.
Kız.